Hepinize merhabalar. Dünyanın en büyük video platformu YouTube, para kazanma şartlarını ve koşullarını güncelledi. İçerik oluşturucuların oyundan dünya turuna kadar aklınıza gelebilecek her türlü içerik ürettiği YouTube, iş ortağı programı kapsamında para kazanmak için şartlarda iyileştirmeye gidiyor. Peki YouTube'da para kazanmak için kaç aboneye sahip olmamız gerek? İşte detaylar. YouTube, içerik oluşturucusu olmak isteyenlerin merakla beklediği iyileştirmeyi gerçekleştirdi. Şirket para kazanmak için sağlanması gereken koşulları kolaylaştırdı. YouTube'un iş ortağı programı dahilinde para kazanabilmek için karşılamanız gereken eski koşullar şunlardı. En az 1000 aboneye sahip olmak. Yıl boyunca 4000 saat izlenme veya son 90 gün içinde 10 milyon shorts görüntülemesi. Yeni koşullar şöyle. İçerik üreticilerinin YouTube'dan iş ortağı programına hak kazanmak için karşılaması gereken yeni koşullar şöyle. 500 aboneye sahip olmak. Son 90 gün içinde 3 adet herkese açık yükleme. Yıl boyunca 3000 izlenme saati veya son 90 gün içinde 3 milyon shorts görüntülemesi.